Merhaba arkadaşlar, yüz F'te ee, yağ dönüş sesi. Şöyle mesela vitese taktık. Şu an bahçedeyim. Sigara yapıyordum. Yağ sıcak. Ee, şöyle ilerliyoruz. Durduk. Önce buradan attığımızda duyduğunuz gibi bir ses geliyor. Tekrar taktık. Debriyajı kaldırdık. İlerledik. Durduk debriyajla. Ee, vitesi boşa aldık. Shuttle'ı boşa aldık. Önce debriyajı saldım. Yine aynı şeyi yapıyor. Şimdi tekrar vitese takıyorum. İlerliyorum. Bu sefer debriyajı boşa bastım. Ayağım debriyajda. Vitesi boşa aldım. Debriyajı kaldırmadan shuttle'ı boşa aldım. Yine ötüyor. Evet. Şu an boşta. Boşta. Sadece shuttle viteste. Sesi kesiyor. Çektim. Ses yapmıyor. Taktım. Çıkardım. Ses yapıyor. Taktım. Viteste şu an. Yani shuttle viteste. Çıkardım. Ses yapmıyor. Taktım. Debriyaja bastım. Ses yapıyor. Çıkardım. Her şey boşta, ses yok. Vitese taktık. Çıkardık. Ses yok. Yani bir sıralama hatası mı yapıyorum? Bilmiyorum. Hani bilgisi olan varsa paylaşırsa sevinirim. Şu an shuttle viteste. Debriyaja basmadan taktım. Çıkardım, ötüyor. Debriyaja bastım. Vitese taktım. Vitese taktım. İlerledim. Durdum. Debriyajla. Boşa aldım. Debriyajdan saldım. Küt diye bir ses geldi. O niye oldu bilmiyorum. Shuttle'dan boşa aldım. Ses yok. Yani değişik bir durum.